Sanat hakkında konuşacağız. Kim giriş yapmak istiyor? Ali. Evet Ali.
Seni seçtim Pikachu.
Ali kim ya?
E, merhaba Ali Bey. Öncelikle hoş geldiniz.
Mikrofonu bana uzatman gerekiyordu.
İ- İlk tecrübem, özür dilerim. Heyecanlıyım biraz.
Önemli değil. Efendim hoş bulduk. Ne diyeyim ya? <laughs> Oğlum gerçekten zormuş. <laughs> Ne kadar zor. <laughs> Şu an var ya, kendimi anaokulunda drama dersinde gibi böyle hissettim. Alper hocam şu an yaramazlık yapacakmış gibi duruyor. <laughs>
Her an yapabilirim.
Arkadaşlar ben bu konuda uzmanım. Çok. <laughs>
Ne? Bir dakika, kamerayı bir kendine çevirsene. Şu uzman oturuşunu bir görmek istiyorum.
Benim.
<laughs>
Tabii. Şöyle. Merhaba, ben uzman. Ko- konumuza odaklanalım lütfen, ciddiyet istiyorum. Çok az zaman kaldı. Serüven başlıyor.
Allah, evet.
Neler yapacağız? Neler olacak? Tek tek neler yapacağımızı.
Benim için teşekkür ederim. Çok güzel, mikrofon gibi aynı tıpkı. Ee...
Şimdi tek tek neler yapacağımızın videosunu çektik.
Hı hı.
Ama diyoruz ki bütün bölümler birbirleriyle bağlantılı çalışacak.
Hı hı.
Birlikte neler yapacağız?
Birlikte. Kek. Olmaz mı? Kek.
Disiplinler arası çalışacağız.
Tam kaydı sonlandırıyordum. Evet. Buyur, buyurun.
Disiplinler arası çalışacağız.
Burada neler neler, ya aklımda acayip acayip şeyler var ama büyük ihtimal onların ötesinde şeyler yapacağız. Spoiler vermek istemiyorum. Serüvene katılanlar bu süreci bizimle birlikte yaşasın istiyorum açıkçası.
Spoiler vermeyelim de teaser verelim.
Burada gerçekten yani görsel sanatlar deyince aklımıza ne geliyorsa yapabildiğimiz kadar, yani bu imkanlarımızın el verdiğinin tamamını. Müzik deyince aklımıza ne geliyorsa. Benim aklıma mesela çok sesli bir çocuk korosu geliyor. Benim aklıma baş... Ya şöyle söyleyelim, benim kendi fikrim. Birçok alan var burada, birçok sanat dalı var. Bu sanat dallarının hepsinin farklı gösterileri var. Bir resim alanında bir sergi ya da heykel alanında bir sergi bir gösteridir. Dans alanında da, e, dansla ilgili başka bir gösteri sunulabilir. Ama dramada daha farklı bir gösteri. Hepsinin yapılabilecek en üst düzeyini yapalım istiyorum. Mesela dramada neden bir film çekmeyelim ki? Çünkü e, görsel alanda yeterli herkes var. Çekimle ilgili yeterli bağlantılarımız var. Yani o alandaki en üst düzeye ulaşmak. Hemen üç günde değil ama serüveni yaşadıkça, serüvenin içinde oldukça bunları göreceğimize kendi adıma eminim. Bunun için elimden geleni yapacağım arkadaşlarımın desteğiyle.
Teşekkürler öğretmenim.
Teşekkür ederiz.
Şimdi biraz güncelle de bağlayalım bu videoyu. Yeni başlıyoruz. Günümüzün en büyük problemi pandemi, Covid on dokuz. Öğrenciler, ya öğrencilerden ziyade veliler buraya gönderirken içleri rahat olacak mı? Biz Covid on dokuz için önlem aldık mı?
Ne gibi önlemler aldık?
Benimle mi röportaj yapıyorsun?
Ya şimdi
Konu hep bende. Öncelikle ilk iki öğrencim kendi çocuklarım. Sonra e, evet.
üçüncü de benim çocuğum.
Ama bizim kurumumuzda bulunan bu serüvene ortak olan bütün çocuklar zaten bizim çocuklarımız. Ya beni tanıyan arkadaşlarım benim bu konuda ne kadar hassas olduğumu bilirler. E, Gamlı Baykuş diye e, lakap takıyorum. Eskiler bilir bu lakabı. Takıntılıyımdır. Yani o tertemiz olabildiğinin en üst safhasında olsun istiyorum. Mesela bir U L V cihazıyla ilaçlama olayı var. Ayda bir, birkaç ayda bir hastaneler ya da okullar ilaçlanıyor şu anda bu süreçte. Ben bunu bile düşünmedim. Direkt ben o U L V cihazını da ve gerekli kimyasalı da her şeyi de alıp mümkün olabilen en yüksek sıklıkla, kimyasal olduğu için onun da bir dozu var. En yüksek sıklıkla bütün ilaçlamayı devamlı yapalım istiyorum. Bu bir. İkincisi, e, biz bu serüvende dedik ya, girişimci ruhumuz olacak dedik. Hmm, mühendislik zekası dedik, bir sürü şeyler söyledik. Olağanüstü bir proje çıktı ortaya. Normalde hava temizleme makineleri var. E, havadaki bütün mikropartikülleri içine çekip hapsediyor. E, HEPA filtreleriyle olsun, başka filtrelerle olsun. E, bunlardan her sınıfa birer tane koymak niyetindeydim. Bunun daha üst düzey bir şey çıktı ortaya. Biz kendi tasarımımızı yapıyoruz şu anda. Bütün sınıflara e, o cihazlardan koyulacak. Ozonla bütün e, elektromanyetik, ya vallahi bunu yapan arkadaşım olağanüstü bir insan. Onun anlattığı gibi anlatamayacağım ama bütün mikropartikülleri içine çekecek her teneffüs arasında. Buraya giren öğrenci sirküle olduğu sürece o cihaz çalışıp bütün mikropartikülleri içine çekecek. Yani içeride ortamda havalandırmanın dışında içerideki havayı içine çeken bir cihazımız da olacak. Zaten e, rutin ilaçlamanın dışında.
Yani, yani serüven kendi makinesiyle başlıyor direkt.
Aynen. Yani biz çünkü tasarımcı olmak zorunda. Burada buraya gelen çocukların derdimiz girişimci ruha sahip olmaları. O tasarımı biz yapacağız. Belki ilerleyen süreçte öğreteceğiz bu makineyi nasıl yaptığımızı. Çocuklar kendileri tasarlayacak. Çok maliyeti yüksek değil. Onun sözünü vermiyorum ama şu anda. Önce bir yapalım. E, çalıştıralım. E,
Makineyi, makineyi belki biraz da robotlaştırabiliriz. Sensörlerle ortamdaki kişi sayısına göre çalışma oranı, her şeyi ayarlayabiliriz.
öğretmenim sınırlar bizim zihnimiz. Zihnimizdeki sınırları ne kadar yıkarsak o kadar sınırsızlaşırız. Yani bu kurum sınırsız bir kurum. Yani tabii belli sınırlar dahilinde sınırsız, o ayrı bir mevzu ama tamamen düşüncemiz de sınırlı. Düşüncelerimizi ne kadar sınırsız bırakırsak o kadar üretici olabiliriz. Değil mi öğretmenim? Yani e, buradaki bütün alanlar, bütün alanlar sınırsız alanlar. De ben çok konuştum. E, bunu başka zaman konuşalım.
Tamam. Steam'e hiç girmeyelim. Begüm öğretmenime.
Evet.
Şimdi öğretmenim.
Ne soracağımı bir düşüneyim. <laughs> Ben kendi videomda bahsettim. Farklı bölümlerle birlikte çalışacağız. Zaten senin yanında da uğrayacağım vakti geldiğinde.
Tabii.
Senin ayrıca yani müzikle ya da resimle ya da işte dramayla birlikte yapmayı planladığın, bize birkaç böyle heyecanlandırmak için bir şeyler anlatabilir misin?
Çok fazla şey var. Yani bu da hocamın dediği gibi e, sınırsız bir şey aslında. Yani bu çocukların düşünceleriyle şekillenebilecek bir şeyler daha çok. E, bunu daha da üstlere taşıyacağız e, inşallah. Mesela dramayla bir e, fon yapabiliriz. Dramada o tiyatronun önünde e, çocukların oynayabileceği ya da hayal, mesela hikayeyi, şimdi drama öğretmenimin adına tabii ki konuşamam ama aklımdaki fikri hani söylüyorum. Bir hikaye yazabilir bir çocuk. Tüm yaratıcılığını kullanarak. E, ve o hikaye oyuna dönebilir. O oyunun fonunu resim grubu ya da e, fon gereçlerini seramik ya da heykel ya da e, ahşap atölyeleri sağlayabilir mesela. Disiplinler arası birkaç çalışma sergileyebiliriz bu şekilde.
Oyunun müziklerini de müzik bölümü yapabilir o zaman.
Tabii ki müzik bölümü yapabilir. Çok da güzel olur. Yani tüm bölümler bir arada harika işler çıkartırız.
Yani baştan aşağı her şey tamamen bu kurumdan çıkacak.
Aynen, aynen öyle. Evet.
Çok güzel.
<laughs>
Sürpriz bir soru soracağım.
Buyurunuz.
Hedef şaşırtacak. Benim sorum Ali Hocama.
Evet.
Sorum değil aslında, e, düşüncemizde olan bir şeyi size aktarmak için soruyormuş gibi yapmak falan filan. Ali Hocam sağ olsun mesaiden çıkıp geldi.
Konu koy.
E, fikri desteğini hiçbir zaman esirgemiyor. Teşekkür ediyoruz bunun için. Hocam burada sanat sanat sanat. E, o zaman biz burada çalıştaylar düzenlerken desteğini görürüz değil mi? Yardım edersin bize değil mi o alanlarda?
Şimdi bir dakika. Ben burada devreye girmek istiyorum çünkü parantez açmak istiyorum.
Aha.
Ee, Ege Sanat Birliği'nin başkan yardımcısı aramızda. Kendisi e, burada Ali Akın. E, Türkiye'nin birçok yerinde çalıştaylar düzenliyor, sanat çalıştayları düzenleniyor e, ve e, kendileri e, başkanımızla beraber yönetiyorlar. E, iki yüze, iki yüze yakın sanatçı bünyemizde mevcut. E, bu çalıştaylarda neden öğrencilerimiz sanatçılarla birlikte çalışmasın? Yani ne gibi şeyler yaparız Ali Hocam?
Öncelikle merhabalar.
Merhabalar.
<laughs> Beni buraya davet
Konuşmadan göndermiyoruz.
Evet, Ali, Ay, e, Ali Bey'in ilk YouTube deneyimi.
ettiğiniz için.
Kendisi çok heyecanlı.
Evet. Beni davet ettiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum sizlere. Serüvende bulunmak beni de çok mutlu ediyor. Ee, evet, dediğiniz gibi mesaiden sonra e, sizlere de vakit ayırmak beni de memnun etti. Ee, şimdi kültür sanat anlamında e, Begüm Hocam'ın da dediği gibi biz birçok aslında etkinlik düzenliyoruz. Bu etkinliği düzenlememizin sebebi aslında hani bizler değil, toplum da değil. Daha çok aslında toplum da yani daha çok çocuklara yönelik.
Biz her şeyi çocuklar için yapıyoruz. Gönüllülük esasına dayanarak bazı etkinlikler düzenliyoruz ve bu anlamda hiç kimse maddi bir çıkar doğrultusunda hareket etmiyor. Bunları gerçekten yürekten gelerek, yani biz her şeyi evet bir kenara bırakıp çocuklar için mücadele etmeye hazırız. Yarınlar için aydınlık bir gelecek hazırlamaya hazırız şeklinde bu zihniyetle bizim yanımızdalar. Başkanımızla beraber, Ege Sanat Birliği Başkanı'yla beraber bu anlamda birçok çalışmalar yaptık. Sanatçı dostlarımızı bir araya getirdik. Türkiye'nin her bir yanından, her bölgesinden ayrı ayrı sanatçılar topladık. Fikrimizi, vizyonumuzu, misyonumuzu açıkladık. Bu anlamda fikirdaş, gönüldaş olan herkes bizim elimizden tuttu. Şimdi bu anlamda tabii serüvene de birkaç desteğimiz illaki olacaktır. Çünkü burada da sanatsal etkinlikler ön planda. E, çocuk, tabii çocuklar yine ön planda, çocukların gelişimi ön planda, yarınlar için aydınlık bir gelecek hazırlamak burada da ön planda.
Burada da çocuklar ön planda.
Şimdi biz e, malum pandemiden dolayı e, bazı etkinliklerimize ara vermek zorunda kaldık. E, malumunuz yani sağlık her şeyden önemli Özgür Bey. Her şeyden önemli. Pandemi anlamında da Serüven'in yapmış olduğu e, bu bilimsel hazırlıklar, yani önlemler çok hoşuma gitti. Onları da belirtmek isterim. Yani bu herkes şu an e, özgün tasarımlar üretiminin peşinde ve vatana, millete bu anlamda destek olmanın peşinde. Bu anlamda sizi kutluyorum. Türkiye'nin birçok ilinde e, bu kültür sanat anlamında yapacak olduğumuz etkinliklerin hazırlıklarını hala da devam ettirmekteyiz. Yani sanatçı dostlarımızla da hala irtibat halindeyiz. E, farklı kurumlarla da irtibat halindeyiz. E, bu anlamda tabii biz de sizde de e, serüven olarak çocuklar ön planda olduğu için e, burada da yapacak olduğumuz etkinliklerde o çocuklar da tabii ki de bizler arasında olacak. Çünkü bizim e, şöyle bir yapımız var. E, gittiğimiz illerde ya da ilçelerde fark etmiyor. E, bütün Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ya da bağlı olmayan kurumlara ya ön yazı şeklinde gönderip etkinliğimize onları da davet ediyor. Çocuklarımız da bir araya gelerek sanatçılarımızla tanıştırıp onlarla da birlikte çalışma fırsatını biz de onlara vermiş oluruz. Anlatabileceklerim şimdilik bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yani rica ederim Özgür Bey.
Ya birlikte çalışmak çok keyifli olacak, eğlenceli olacak.
<laughs> E, tabii.
Ee, bu pandemiden dolayı zaten yani biz büyükler sıkıldık, bunaldık, daraldık. Çocukları hayal bile edemiyorum ben.
Evet.
Öğretmenim.
Buyurun benim.
Şimdi robotikte ben kendime sınır tanımıyorum. Sınıfıma sınır tanımıyorum. Öğrencilerime sınır tanımıyorum. Müzikle ne yapabiliriz? Robotik ve müzik.
Ha, çok güzel. Meyvelerden piyano yapacağız mesela.
Evet, mekey mekey setleriyle meyvelerden piyano yapacağız. Çok basit bunlar. Yaparız. Yani çocuk elektrik akımını öğrenmiş oluyor. Müzikle beraber elektrik akımını öğrenecek. Ee, elmaya dokunuyor. Elmadan do geliyor. Muza dokunuyor, re geliyor. Portakal dokunuyor. İşte mi tek tek geliyor. Yani çocuk e, meyvelere dokunarak nota çıkarıyor. Şu anda tabii sınıfımız o sınıf olmadığı için altyapımız o orada değiliz şu anda. O o alanda olmadığım için yapamıyorum şu anda, gösteremiyorum. Bu tarz çalışmalar yapacağız. Bunlar ama bunlar klasik şeyler. Bunları aşmamız lazım. Onu zamanla öğrencilerimizin kapasitelerini arttırdıkça göreceğiz. Bir de, bir de e, bu söylediğim benim yönlendirmem oldu. Biraz çocukları sınırsız düşündürmemiz gerekiyor. Yani çocuğun fikri olmalı.
Evet.
Yani o elma armut olmak zorunda değil. Bu masalardan da yapabilir. Burada akım üret, e, iletiyor. Do, re, mi diye masalara da dokunabilir. Merdivenlerimize de yapabiliriz bunu. Her adımda farklı notalar
Ay, merdivenler çok
Akıllı piyano gibi.
yap, yaparız zaten. Yani büyük ihtimalle
Ayak
Resim bölümü de boyar.
birka, bir, birkaç ay içerisinde yaparız. Hemen yapmayız çünkü bir önce bir, bir düzene oturmamız lazım. Ee, bir de bir gün içinde yapmamız lazım ki pazar mesela günü oturup baş, sabahtan akşama bitirip pazartesi çocuklar onu sürpriz olarak görmeli. Tabii şu anda ben anlatınca sürprizi kalmadı. Yani sorma sürprizleri.
Şaka yaptım canım.
Ben bütün spoiler'ı veriyorum, heyecanını
Tamam.
Bunların hepsi şakaydı.
kaçırıyorum. Ya ama müzikle robotiği sorduğun için. Yani
Begüm öğretmenim alın mikrofon. Mikrofonu alın çabuk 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 çabuk. Robotik ve resimle ilgili neler yapabiliriz?
İşte o piyanoyu boyarız biz. <laughs>
<laughs> Ama konu piyanodan çıkması gerekiyor şu anda.
Tamam tamam bir dakika. Hmm. Mesela sizin söylemiş olduğunuz bir şey benim de aklıma geldi. Ee, siz demiştiniz hani ahşap atölyesinde bir maket yapılır, o hareketlendirilir, o maket robota, robotik kollamaya gelmeden önce. Ee, resim atölyesine uğranır mesela, o robot ya da o ahşap artık çocuğun hayal gücüne kalmış ne yaparsa o boyanır onun hayal gücündeki şekilde, yani renklendirilir, görsel, görselliğine kavuşur. Kavuştuktan sonra artık siz onu robotikte hareketlendirirsiniz hocam. <laughs> Kim?
söz istiyorum, söz istiyorum.
Evet. Buyurun.
Şimdi mesela ben hep kafamda bu, bu basit şeyler önce önce basit dokunuşlar yapalım istiyorum. Mesela resim ve seramik, seramik biraz ağır gelebilir ama o konuda resim ne olabilir? Resimle yaptığı bir etkinlikte abajur tarzı bir şey çalışma yaptığı zaman e, o abajur ürettiği o abajuru matematik ve mühendislik sınıfında gerçekten bir elektrik devresine çevirip o abajuru evinde kendi odasına asabilecek bir konuma getirebilir.
Üstüne güzel de bir sensör takarız. Hareket sensörü.
Hareket sensörüyle de hareket, bak yani bak ne oldu?
Öyle seramikler de olabilir.
Disiplinler bir araya geldi. Resim sınıfında bir şey üretti. Onu matematik ve mühendislik sınıfında e, güzel bir abajura çevirdi. Gerçekten yanan bir lambaya. Ne oldu? Robotikteki sensör mantığını kullanarak bir de onu Geceleri yanacak hali, V D R devresi dediğimiz ışığı algılayan devrelerle sadece karanlıkta yanmasını ya da hareket sensörleriyle hareketi gördüğünde yanması gerektiğini ve yani sensör mantığını, algoritma mantığını vesaireyi anlayıp ya, ya buraya kuruma giren öğrencinin bütün zeka alanları yükselecek, hepsinden anlayacak, dünyaya biraz daha geniş açılı bakacak. Ee, tek kanal ilerlemeyecek. Derdimiz bu, tasamız bu, amacımız bu.
Bir parantez açabilir miyim?
Buyurun.
Ee, seramikte olmayabilir diye konuşul-, konuştuk az önce ama şöyle bir şey olabilir. Seramik üzerine de resimler yapılabilir. Yani, e, resim illa tuvale ya da bir kağıt üzerine yapılacak diye bir şey yok. Bir, e, ister zanaat olarak düşünebiliriz. Bir vazo ya da bir kullanabileceği bardak ya da tabak, herhangi bir şey. İstersek bir tablo, bir kabartma, bir rölyef ya da, e, bir ne bileyim o ta-, e, bir plaka hazırlayıp o plakanın üzerine resimler yapılabilir. Yani her şey sınırsız ya, yani bir sınır yok. O tamamen çocuğun hayal gücüyle alakalı bir şey.
Yani geç. Geçmişte de mesela seramik dediniz ya, o mesela e, bakıyoruz mitolojik çağa baktığımız zaman eski seramiklerin üzerinde o dönemin e, yaşam tarzını anlatan e, resimler mevcut.
Tabii tabii.
Yani burada da görüyoruz ki resimle seramik sanatı aslında iç içe. Hepsi birbiriyle bağlantılı.
Aynen.
E, şimdi mesela çok güzel dediniz. E, bir abajur oluşturabilir çocuk. İşte bunun için çocukları öyle özgür bırakmalıyız ki özgün tasarımlar yapsınlar. O özgün tasarımlar günümüze gelsin, meydana çıksın ki e, üç boyutlu hale getirebilecek konuma gelsin o resim sınıfında. Biz onu daha sonra mesela seramik atölyesine taşıyıp üç boyutlu hale getirelim.
Daha farklı şekilde mesela.
Üç boyutlu hale getirirken renklendirelim, güzelleştirelim. Daha sonra bunları mesela kodlamaya alalım. Günümüzde bak, günümüze bakacak olduğumuz zaman e, bir sürü özgün tasarımlar mevcut. Oyuncaklar olsun. E, bu oyuncaklar mesela günümüze öyle bir hal,
Hazır setlerden bahsediyoruz değil mi?
hazır setler.
Hazır robotik kodlama setleri.
Hazır setler. Tabii aynen. Kodlamaya hazır setler. Biz bu kodlamaya hazır setleri kendimiz oluşturabiliriz. Yani çocukların özgün tasarımlarıyla meydana getirebiliriz.
En büyük amacım o.
Onlarla ilgili efendim?
En büyük amacım o zaten.
Evet.
O setlerden sıyrılmak istiyoruz.
O yapbozu, yapbozu oluşturabiliriz yani.
Aynen. Yani bu o şekilde de oluşturulabilir. Dediğiniz gibi özgün tasarımlar, sınırların dışına çıkmak, e, bireysel özgürlük, yani çocuklar için söylüyorum, tasarımda özgürlük. Bunlar çok önemli şeyler çünkü bastırılmış bir sistem söz konusu. Yani dayatma söz konusu.
Evet.
Biz bu dayatmanın dışına çıkarsak eğer
Biz onlara bilgiyi sunacağız. Onlar geliştirerek bize en iyi şekilde sunacak.
onlar onlar bize geri dönüşü sağlayacak ve bu
Daya, dayat, dayatmadan kastımız ya, e, sistemler öyle mi? Yani bir yerde bir kurs veriliyor ve e, mantar gibi her yerde aynı kurs veriliyor. Bu sefer sistem sanki öyle olmak zorundaymış gibi. Yani robotik böyle aktarılır. Bu sette aktarılır bu şekilde. Öyle değil o. Yani onu demeye çalışıyorum.
Öyle bir dünya yok.
Dayatmadan kastın o anladığım kadarıyla. Yani ya da müzik bir sürü ya ben yıllarca e, gitar eğitmenliği, gitar hocalığı yaptım. Yaptığım her ortamda biraz Nispeten çıkıntı kaldım. Çünkü standartlar bana göre değil. Sevmiyorum o eserleri. Yani o illa ya illa caddelerde rüzgarla başlanmak zorunda değil ya da hayat bayramı olsayla başlanmak zorunda değil. Ben mecburen benden istendiği için o alana gitmek zorunda kaldım. Ya günceli takip etmem gerekiyor. Çocuğun merakını cezbetmem gerekiyor. Çocuğu ilgi çekmem gerekiyor. İlgi çekmeden işte standart ya da piyano eğitiminde e, Mary'nin Küçük Kuzusu, hadi biraz kulağımız aşina, ne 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 eyvallah da yani Mary'nin Küçük Kuzusu çocuğun dedesine hitap etmiyor.
Süleyman amcaya ne?
Ha, Süleyman amcaya ne Mary'nin Küçük Kuzusu'ndan? O kara tren istiyor, sarı gelin istiyor. Yani onları çalsa çocuk piyanoyla dedesi diyecek ki of benim torunum ne güzel şeyler çalıyor. Mary'nin Küçük Kuzusu'nu çaldığı zaman dede diyor ki e, aferin diyor. Hani torunu çaldığı için. Ama dese ki işte bu ne güzel çalıyor. Torun bir anda uçacak, heyecanlanacak. Ya da e, torun heyecanla bak dede öğrendim diyor. Onu çalmaya başladığı zaman işte dede aferin aferin diyor, geçiyor. İlgilenmiyor. Bu sefer çocuk demoralize oluyor. E, benim kendi oğlumda da aynı şeyi gözlemledim ben. Yazık, çocuk bir şey öğreniyor. Bir ortamda çalmak istiyor. Ortamda çaldığı insanlar o eseri bilmeyince böyle e, yani çalma biraz sesini kıs. Sesini kıs dedikleri anda çocuk demoralize oluyor ve o piyanonun başına oturmak istemiyor. E, sistemi biraz değiştirmemiz lazım. O Mary'nin Küçük Kuzusu'ndan sıyrılmamız. Ya o esere kötü demiyorum. Basit bir eser. Tamam eyvallah, yani başlangıç açısından gerçekten güzel bir eser ama ondan sonraki adımlarda en azından biraz daha çocuğa ve ailesine hitap edecek eserlerle ulaşmamız çok daha mantıklı. Biraz çerçeveleri yıkmamız lazım. Standartları aşmazsak çocuklara ulaşamıyoruz. Derdim bu, tasam bu. Biraz bütün alanlarda, görsel sanatlarda, müzikte, yani matematikte, matematik mesela, matematik, matematik, çocuk matematik yapsın, matematik yapsın, matematik yap, çalış çalış derken çocuk iyice fobi geliştirebiliyor. Bizim buradaki matematik dersimizin temel amacı test çözmek değil mesela. Matematik fobisi oluşmasına karşı önlem almak. Matematiği hayatında nerelerde kullanacağını gösterip onu sevdirmek.
Ya bugün matematikle ilgili bir araştırma yapılsa, çocuklara sorulsa en sevmediğiniz ders hangisi denilse büyük ihtimalle en yüksek oranda matematik çıkar zaten. Bu da bunun sebebi de dayatarak öğretmeye çalışmak biraz da.
Çıkıyor. Yani e, yöntemler çok fazla. Her çocuğa göre farklı yöntem. Şimdi çocuk e, işitselle alıyorsa ona çocuk o çocuğa standart bir matematik dersi verdiğin zaman çocuk sıkılabilir. Sözel dilsel zekası gelişmiş bir çocuğun matematikten sıkılması yüksek ihtimal olabilir. Ona göre matematikte anlatabilmemiz lazım. Ve matematik fobisi gelişmeden onu engellememiz lazım. Bizim burada derdimiz bu. Yoksa burada saatlerce test çö- hayır, test çözmek öyle bir dünya yok. Test çöz, önce test çözsün. Çocuk elbette test çözsün. Teste karşı değilim ama test çözmeden önce daha ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sınıflarda o sınav senelerine gelmeden önce önce bir o matematik aşkını verelim ki o testin başına oturabilsin o çocuk.
Daha ileriki yaşlarda. Biz burada onun temelini atacağız, sevdireceğiz. Ona aşık, o dünyada bunun olduğunu bilsin, nerelerde kullanıldığını bilsin, zaten onu yapar. Bizim burada derdimiz çocuğa öğretmek değil, öğrenme merakı uyandırmak.
Sevdirmek, matematiği sevsin.
Aynen, yani böyle bir şey var bu dünyada, aa, çok ilginç deyip onun içine dalabilsin. Derdimiz bu. Yani mod mod öğretmeye çalışırsak çocuk öğrenmez. Merak ettirirsek çocuk araştırmaya, sorgulamaya başlar. O zaman o alanda e, ilerleme sağlar. Merak ettirmeden gel bakalım bu ders böyle anlatılıyor. Anla, dinle, dinle. Şimdi git evde ödevini yap. Ödev olmamalı. Ödev şu olmalı. Çocuk o kadar merak eder ki gider YouTube'da acayip acayip videolar izleyeceğine o alanla ilgili videolar izler. En büyük ödev. Ödev olarak vermeyiz ama merak ettirmişizdir. Evde onu araştırır, sorgular ve e, o alanda ilerlemeyi seçer. Bu çocuk robotik ile de ilerleyebilir. Bu çocuk dansta ilerleyebilir. Artık merakını dans öğretmeni daha fazla cezbettiyse dans izleye izleye bir şeyleri geliştirebilir. Robotik öğretmenin merakını çektiyse robotikle ilgili araştırma yapabilir.
Yani biz burada çocuklara matematiği sevdireceğiz, bilimi sevdireceğiz, teknolojiyi sevdireceğiz, sanatı sevdireceğiz.
Yabancı dili sevdireceğiz. Yani alanında girdiğimiz bütün her şeyi sevdirmeye çalışacağız. Buyurun öğretmenim.
Bizim buradaki amacımız aslında e, çocukta yeteneği keşfetmek, e, ilgi alanlarını bulmak e, ve öğrenme tarzı. Mesela kimisi yazarak öğrenir, kimisi görsel zekayı ekleyerek öğrenir. Öğrenme tarzını keşfetmek, e, kendini ifade ediş biçimini görmek e, ve öğrendikten sonra onun edindiği tavır, takındığı tavır, e, öğrendikten sonra sergilediği davranışlar. E, biz burada bunları Bunlara bakacağız. Yani çocuğa bilgiyi evet kendimizce rehber olacağız. Ee, çocuk o bilgiyi alıp geliştirecek ve bize sunacak, etrafına sunacak.
Yani çocuğu doğru yönlendirmeye çalışacağız ilgi alanlarına göre. Yönlendirme doğru değil aslında.
Doğru bir kelime değil aslında. Rehber, rehber olma diyelim.
Aynen. Ya çocuğun merakını gün ışığına çıkartacağız belki de. Kendi bilmediği, ailesinin bilmediği becerileri de gün ışığına, gün yüzüne çıkartacağız.
Yani yetenek mesela doğuştan gelen var ve sonradan keşfedilen var. Ee, biz kör, yani karanlıkta kalmış, e, yeteneği daha fark edilmemiş, açığa çıkmamış bir yeteneği alıp çıkaracağız.
Teşekkür ediyorum. Gayet uzun bir video oldu. Ee, izleyicileri de çok fazla sıkmayalım. Ee, burada bitirelim videomuzu. Hava da çok sıcak. Biz de zor şartlar altında çalışıyoruz.
Biz böyle kadronun dört kişisi böyle kırk elli dakika video hazırlarsak tam kadroyu ne yapacağız? Yani yedi yirmi dört video mu çekeceğiz? Ee, bence şimdilik fazlasıyla spoiler da verdik. Kendimiz de anlattık. Bence bugünlük yeter. Ne dersiniz öğretmenlerim?
Evet.
Evet.
Ee,
Bugün, bugün için yeterli bir video oldu.
herkese saygılar, sevgiler.
Sürçülisan ettiysek affola. Teşekkür ediyoruz.
Serüven.
Başlıyor.
Başlıyor.
Sanatla kalın, bilimle kalın.
Hoşça kalın.
Güzel bitti.